Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Meep City'de ee, oyuncuların yaptığı evlere bakacağız. Yanında moderatörüm var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bağırarak söyle. Aşı bulduk de.
Hoş buldum.
Tamam. Bugün Meep City'deki az önce söylediğim gibi oyuncuların evlerine bakacağız. Gel.
Geliyorum.
Şimdi hangi eve girek?
Fark etmez, bir tane büyükten başlayalım.
Koniko Tojo'nun evi varmış. Girek.
Tamam hadi gidelim.
E, bu ne?
Bakayım.
Hey, sahibi de burada.
Oo, daha üstünü değiştiriyor bu.
Bu hani bu oyuna yeni başlamış ya. Gel.
Tamam.
İlk eve puanın kaç?
Sıfır. <laughs> Hiçbir şey yok ortada.
Benim de. Grinka'nın evi var.
Tamam bakalım.
Gel. Aa, İçeride bazı kişiler var.
Oo, hapishane. Konuşuyorlar.
Hayır, sevişiyorlar.
Ya ne diyorsun dayı? Gidiyorum ben.
Bu eve puanın kaç?
İki. Doğru düzgün bir şey göremedim ki.
<laughs>
Gel gel.
Ben ben de sıfır veriyorum. Çünkü orada sev, sevişmeler oluyor.
Aa gel, şurada kule var.
Aa.
Buraya gidelim. Donka diye bir kızın evi. Ya da erkeğin evi.
Donka iki bin dört yüz yetmiş bir gel.
<laughs> Tamam. Kesin güzel bir şeydir ha.
Uy.
Uy. Bu ne ya?
Ee, şu an evde iki kişi varmış.
<laughs> Bombas.
Bak iki yazıyor.
Evet. Bir. Evde hiçbir şey yok ki.
Buradan bu bacadan Noel Baba girecek.
He, Noel Baba.
E ben burada sıkıştım. Ben yardım eden yok mu?
Dur sana yardım edeceğim.
Yardım et.
Bekle.
Kesin bebe arabası çıkaracak.
Evet. Çıkardım.
Gerek yok.
Bin evladım.
Tamam.
Hayır binme.
O senin boyun uzadı.
Evet, bebek arabasında bir şey yapınca öyle oluyor.
Burada yatak var. Yatak.
Yani çift kişilik. Tek kişilik. <laughs> Böyle hiçbir şey yok bu evde.
<laughs> İki yastık koymuşlar ama.
Çıkalım.
Ama güzel yani.
Dışı güzel, içi yok.
Aynen. Ama iç de iyi.
Puanım üç.
beş. üç, beş, yedi, on. Al sana biberon.
Gel, nereye gittin?
Ben de bilmiyorum ki.
Ne yapıyorsun çocuğum, gel.
<laughs> Bilmem.
Gel gel. Ağaç ev var.
Aa, burada benim evim var. Gel.
Senin evini mi ziyaret edeceğiz şimdi?
Evet.
Tamam hadi gidelim hadi.
Eee. Direkt oradan.
Hı hı. Eve bak be. Mükemmel.
Üf, mükemmel.
En sevdiğim yer burası ha. Bilgisayarın olduğu yer. Bak.
Bilgisayar odası. Bilgisayar kırarsam görürsün.
Hı hı.
Sen, senin ben bilgisayarını bozarım.
Bir de yatak var.
Şurada hiç ama hiç işe yaramayan disco şeysi var.
<laughs>
Allah hiçbir işe yaramıyor bu ya. Var ya ben bunu süs niyetine koydum.
Mutfakta hiçbir şey yok oğlum, bu ne lan? <laughs>
Bakayım. Bir masa var, buzdolabı var.
Geri, gariban gibi kalmış bu sandalye.
Ama bak tuvaleti iyi. Tuvaleti iyi.
Bakayım. <laughs>
Suyu da açacak, sıcak su.
Ben de yana geleyim. Gelemiyorum.
Sa- sakın suya işeme.
<laughs> Ne alakalı?
Çünkü ben ona tükürdüm.
Mikrop herif. Ben gidiyorum evinden.
Tamam. Benim evime kaç veriyorum?
Bes veriyorum. Belki daha da güzelleştirebilirsin.
E zaten bu hesap bu hesapta ben yeni oynuyorum değil mi?
Düzgün yapabilirsin. Evet.
Aynen. Ben senin hesapta oynamıştım. Senin hesabı sana verince
Gel gel bak, burada ev var. Hasan diye birinin evi var.
Hasan X X X otuz bir.
Gel. Heh. İnşallah evin sahibi falan yoktur.
Uy, wow.
Wow. Lan Hasan da buradaymış.
Bak. Aa, iki tane işte televizyon koymuş baksana. Biri arkada, diğeri önde.
Evin sahibi de burada.
Evet.
Diyeceğim. <laughs>
F diye Dominus Pet'i var. Niye F?
Bilmiyorum. Mutfağa bak.
Uy, adam adamda var her şey.
Banyo var.
Ben buna sekiz veririm.
Vay. Evet. Onu da veririm.
Burada ne var? O banyo.
Çamaşır makinesi.
Üst katı var mı bunun?
Dur. H A U T full.
Ne? Beautiful.
He, böyle yazılmıyor muydu?
Evet. Niye yazdın ki şimdi?
Güzel.
Şu dizayn hatasını gör bak.
Nerede?
<laughs> Burada.
Ulan ne olmuş buraya iki tane televizyon?
Dünyanın en kötü dizayn hatası.
Ay ay.
Puanım ee, sekiz.
Ha. Benim de.
Hmm.
Sodaları da birazcık.
Ben gittim gitti.
Neyse ben de gidiyorum. Gel başka evlere girek.
Aynen.
Ay.
Bak artık uzaklaştırdığımda ya.
Ay gel gel, burada bir tane daha sodalar var.
Hayır.
Karşılıklı. Gel gel.
Ben, bana gel.
Ya sen neredesin?
Ya ben sen beni unuttun mu ne?
Ben Hasan'ın evindeyim.
Ben buradayım burada.
Nerede?
Gel.
Aa, <laughs> buldum seni.
Aa, gel.
Geliyor, hoplaya hoplaya geliyorum.
Buna girdik yok. Rudy'nin ehe şatosu. Gel.
Bakayım. Rudy. Gidek bakayım.
Ya bu bomboş.
Bakayım.
Sadece boyamış galiba.
<laughs> Emeğine karşı, <laughs> emeğine karşı bir veriyorum.
İki. Yani en azından boyamış. Aa, sahibi de burada.
Nezuko. Bu muydu sahibi?
Evet. Buymuş demek ki. Gel.
O ikinci katı da var. Belki ikinci katı vardır.
He.
Hiçbir şey yok, görünmüyor. Neyse çıkacağım ben.
Ben çıkmayacağım. Bakayım. Yok. Hiçbir şey yok. Puanın ee, iki abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel.
E yok.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bunun sahibi bu. Bu evin.
Ha evet.
Diğeri başkasıymış galiba.
Ziyaret ediyor evet. <laughs> Ne yapsın?
E, bura var Rikka'nın.
Tamam hadi gel buraya da gidelim.
Burada kilitli bir.
Ya abi ya kitlemeyin burayı.
Yakında ben de alacağım, sana bir koyacağım böyle.
Ya.
Neyse.
Gel gel şu eve git. Ya buraya gittik.
İsvekka'nın evine girdim ben. İsvekka.
Ben de gideyim, bineyim. <laughs> Bir gideyim. Bineyim de.
İnşallah bu kapatmamıştır.
Kapatmış ya.
Ben de siyah ekran.
Kapalı vallahi.
Ben de siyah ekran oldu.
İçeride bir telefon var, dolap var, mutfak var,
Hı. Hı.
salıncak var. Onun harici bir şey yok burada.
Hı.
Bir.
Ben nereye geldim lan?
Sen neredesin?
Artık altına girdim galiba.
<laughs>
Yo, üstü altın. Ben nereye geldim? Evler yok.
Reset at.
Attım. Hep aynı yere atıyor. Ben oyundan mı çıksam? Çıktım gittim.
Sen onsa geri gel, tamam mı?
Aha.
Ben o sırada evleri biraz daha gezdireyim mi? Gideyim yani. Ha?
Ya ben zaten iki saat, ya bir dakika sonra gelirim ya.
Ya sen ben biraz daha bakayım.
Tamam.
Nayhina diye bir kızın ya da erkeğin evine gidiyorum. Ya burada kapalı abi ya.
Geldim ben.
Bana mı teleport attın bana?
Evet.
Tamam.
Eminim yani. Sen geldin.
Evet. Oo evet.
Bak şimdi sana merhaba diyor.
Merhaba. Gel gel.
Nereye gidelim?
Gel gel şurada evler vardı gel. Şuraya gidelim. Hoplaya hoplaya gidiyorum gel.
Seni görüyor.
Mickey.
Ben girdim. İyi, bu ne?
Buraya girip Oo.
Ee, duvar kağıdını hiç sevmedim.
Aa evde üç kişi var ha.
Hmm.
Evet. Öyle yazıyor üç.
Biz zaten iki. Aa, İrem.
Hmm. Hmm.
Oyuncu masası.
Aha en sevdiğim yer.
En sevdiğim. Burada iki çift, çift kişilik yataklar var. Ranza.
Burada da koltuk var. Ben üstte yatacağım.
Ben, ben bu arada yamuk yatıyorum baksana.
Sen bakayım.
Dur.
Sana bir Fatiha suresi okumam gerekiyor.
Evet. Ben her zaman oyunu
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Burada zombi gibi geldi üstüme.
korktuk.
Nereye gidelim?
Ben bu evi pek beğenmedim. Çok sayı yok yani.
Hmm, ben de. Ha, bir şey yazdı. Hola.
Ne yazdı? Hadi biz de diyek hola.
Hola.
Şimdi gidiyoruz <laughs> hadi. Merhaba merhaba bitti.
Bye. Bye yazdım. <laughs>
<laughs>
Lan o da geldi.
Bu sefer benim ekran karanlık oldu.
Benim de. Ses geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? No. Ben kendi evime düştüm geldim.
Ama. Aa.
Neredesin?
Evimde.
Aman tanrım. Kırmızı biri.
Sen o eve kaç vermiştin?
Pek bir şey yoktu.
Ben beş veriyorum.
Dört.
Eğer duvar kağıdını sıradan bir şey yapsaydı yedi yapardım.
Buldum seni. Gel gel. Gel gel.
Kıyafet, kostüm yarışması yapak.
Hayır.
Niye?
İstemiyorum. Gel bu sefer benim evi gezelim.
E yapak ya. Tamam.
Benim ev acayip güzel.
Yani benim eski hesap.
Evet.
Sana kasmıştım.
Ben bu eve ondan sonra hiçbir şey almadım biliyor musun?
Hmm.
Senin verdiğin gibi duruyor ev.
Vay. Neredesin?
Kapkaranlık oldu ekranım. Adım yazıyor. O kadar.
Adın soyadın. <laughs>
Ah tamam. Ne oğlum ya?
Ben böyle bir tane pet yapmıştım. <laughs> Arkamda.
<laughs>
Bu arka.
Bak arabalı yatağım var benim.
Bunu kim yaptı?
Lamborghini.
yirmi artı on bir yazmışım. otuz bir yazmışım.
Diyen, <laughs> diyene bak.
E, ben mi yapmıştım?
Evet.
Evet doğru ya.
<laughs>
Hmm, banyo bak, banyo çok güzel. Ya grafik ayarlarını yükselt.
Evet zaten yüksek ki. Bak baloncuklar çıkıyor.
Hmm.
Bak kız kızım var.
Oy çok güzel çıkıyor.
Gelsene.
Grafik ayarlarını bir yap, hiç çıkmıyor.
Gel gel.
Geldim.
Oo sen ne gibi ne biliyorsun? Tamam neyse ne. Kaç veriyorsun evime?
Ya. Dur biraz daha bakacağım, hatırlayayım. Derken burada neden otu var lan?
Sen koymuşsun.
He. Yani bu, hani bu meyve ya.
Burada mutfak var. Gariga <laughs> ha.
Ot, meyve olduğu için ot koymuş.
Hmm. Gariban gibi duran bir tane masa var.
Bu ne?
Ne?
Ya.
Bu ne?
Salıncak falan koymuş.
Sana sormak lazım. Bu ne?
Ama ben bunu ters koymuşum. <laughs> Keşke denemeseydim.
<laughs> Ay. Tamam, kaç veriyorsun hadi söyle.
sekiz. E bir de küçük eve bakalım. Onda daha fazla eşya vardı galiba. Daha kapsamlı.
Evet evet.
Şu posta, posta kutusundan ayarlayabiliyorum.
Ay. Ay eve geri girdim. Neyi?
Evet.
Tamam tamam biliyor. Ay yine eve girecektim.
Ey!
Tamirat. Heh, tamam.
Oldu.
Hı hı. Bu.
Yerin dibinden çıktı ama.
<laughs> Evet bir şey olmaz. Boş ver. Uf, bura çok güzel ha.
Bak, çok güzel ev ya. Burada burada koşabiliyoruz.
Bura daha zengin. Bak upuzun masa var. Tas makinesi, fırın.
Oy, ben buna onu yap ben buna onu yapıştırırım.
Mikrodalga. Değil mi? Mutfak acayip güzel.
Çok güzel.
Banyo eh yani. Güzel o da.
Keşke buraya da şey köpür köpürcük atanlardan koysaydım.
Ya koyarız, hallederiz. Bak.
Bak.
Kalori yakıyor.
En sevdiğim yer mutfak ve senin o odan abi.
Evet değil mi?
Baksana burada oyuncak arabalarla oynayabiliyoruz.
Arabalar.
Yine yine gaming P C var.
Bak. <laughs>
Ayna var.
Kendime bakabilirim.
Oyunda öyle bir şey yok.
Göremiyorum kendim.
Gelişmemiş.
Burada köpek kulübesi var.
Burada spor edebiliyorsun.
<laughs>
Bak yine ben çarpıldım bak. Havada duruyorum.
Ay ben de çarpıldım. Heh. Neyse ne. Kaç veriyor?
Ah, dedim ya.
Aferin.
Dur bir tane meyve alacağım. Eğer elma gelirse sen noobsun. Muz gelirse prosun.
Kendini seçiyorsun orada. <laughs> Al abi. <laughs> Ah.
Nope. E keşke rastgele verseydi ya, değil mi?
Yo gayet böyle güzel.
Şu e, kanalları değiştirse Numan dans ediyor.
<laughs> Değiştiriyorum.
Köpek evi, köpek.
Bak sen ile ben. <laughs>
Var köpek mi diyor?
Sen de köpeksin ya bak. <laughs> Dogi olmuşsun.
Dogi. Dur karakterimi iki, iki dakikada değiştirip geliyor.
Ne yapacaksın?
Bilmem. Hmm, bende neler varmış?
Bence bu daha güzel.
Bende çok garip şeyler varmış. Figür. Figür alabiliyorum.
Al bakayım.
Oğlum.
Gel beni ye. Bu ne ya?
Aa, nem nem nem.
Böyle figür mü olur?
Nem nem nem.
Aman tanrım bana yaklaşıyor.
Küçük figür.
<laughs> Cin çarpmışa benziyorsun ha.
Evet. Figür kral tacı falan takmış. Kral ustam. Baş.
Senin yaptığın
Hı.
karakteri giyindim. Bu ne lan?
Bu ne oğlum? Ben bunu yapmadım valla.
Ben mi yaptım?
<laughs> Ben yapmadım.
Ben bu kadar güzel yapamadım.
<laughs> Bu ne oğlum?
<laughs> Diğerine geçiyorum. Böyle bir tane noob yapmışım.
<laughs> Şuna bak.
Az kafası takmışım. Dur diğerine geçiyorum. Bir tane bad boy yapmışım.
<laughs> Yapmış.
Acaba nasıl?
Havalı bet bu.
Küçük bad boy.
Daha var mı? Daha var mı?
Bakayım. Yok galiba ya. Yok.
Böyle kal.
Niye?
Çok havalı duruyorsun <laughs> küçük bad boy. Ya da böyle dur ya.
Doggy.
Böyle daha adam gibi duruyorsun.
Hmm, Doggy daha iyi hepsini. Tekrar.
Evet. Ne yapak, videoyu bitirek mi?
Son olarak bir karakter yapsak.
Abi video uzuyor.
Olsun.
Gel dur, poz vererek de fotoğrafını çekeyim be.
Yani Victor.
Yakışıklı abimin.
Victor kapı.
Dur dur bir yerinde ya.
Durdum.
Tamam bekle. Kafan dönüyor oğlum.
Hav hav.
Havla ama.
Çektim.
Evet.
Ee, tamam o zaman kalem aldım. Yeri çiziyorum.
Yaramazlık yapma.
Dur. Daire çizeyim mi sana?
Hı.
Sana daire çizeyim. Olduğun yer dur.
Bak uçuyorum.
Hop top top top. Aa, onu ben on bin liraya almıştım.
Oo bak karı.
Fakir. Sende bu var jetpack.
Benim jetpack'im var. Uçabiliyorum. Oo bak bak. Hoplayınca nasıl oluyor bak.
Bak. Oy. Nerede lan bu? Ha burada. Seni. Dur gel. Atla. Atla gidelim.
Dur. Heh. Nereye?
Aa. Bilmem.
Baba beni parka götür.
Parkı nerede ki?
Bilmiyorum.
Hmm, buldum.
Aa bak yeni yeni evler var.
Nereye götüreceğim tahmin et.
Nereden bileyim? Cehennemin dibine mi götüreceğim?
Balıkçılık yerine.
Ay. <laughs>
Burada balık tutabiliyorum bu arada. O yüzden para veriyor balık tutunca.
Tutayım bari.
Tut.
Bu ne şimdi, ne yapacağım?
Bak.
Ha tamam.
Böyle yuvarlaklar var ya.
Ay yanlış yere attım.
Evet, onlara saplamaya çalışıyorum.
Gitmiyor bu.
Ayarlayacağım. Oku çekip.
Ay ne kadar yükseğe attı. Hı.
Ben bunu eskiden ustasıydım ama hiç değilim artık.
Ben yapamıyorum.
Ben de. Ah, yakaladım. Yakaladım. yirmi üç paralı bir şey.
Ne yapıyorum ya? Üf. <laughs> Tekrar cehennemin dibine hopladım.
yirmi iki paralı bir şey buldum. Dur şuna da vuracağım. Hop.
Atayım bari.
Çok az vurdum. Hayır gidiyor. Kim üç, kim on yaparsa kazanır.
Ben. Oho ben daha sıfırım ha.
Ben üçüm. Ağla. Hop. dört. Hop. beş. Hop. altı. Hop. yedi.
Çocuk <laughs> ilerliyor.
sekiz. Ah, dokuz olamadı.
Kırmızı olunca mı iyi oluyor yoksa sarı olunca mı?
O hafiflik yani. Sarı az, e, kırmızı çok.
Ay. Biliyorum, tamam tamam.
Yani güçlü. Güç.
Hadi ya öf, bir tane bile yapamadım ha.
dokuz.
Vay!
on. Hatta yirmi yapacağım lan. on bir.
Olmadı be. Bu ne ya? Close.
Ne?
Neredeyse. Aha bir tane daha yaptım ha. İki.
on iki. Ah dur, olmadı.
Yeter.
Olmuyor.
Bir tane daha yaptım.
Ya olmuyor. Ya atamıyorum. Hop. on üç. Gel gel. V S. Ya ben atamama problemlerim var.
Bir tane daha yaptım. Dördüm ben. Sen?
on dört.
Aa denizden biri çıktı.
Lan!
<laughs> Bu ne?
Balık geldi.
<laughs> Balık.
Orijinal balık.
Onu yakalayacağım.
Onu yakala on Robux.
Hadi lan oradan.
on beş.
<laughs>
Adam yakalanmıyor ki. on altı.
Sen onu mu yakalamayı düşünüyorsun?
on yedi. yirmi oluyor. on sekiz. Bak o.
Bak adamı tuttum. <laughs>
Uy, al çekmelisin.
Ne diyor?
Rusça bir şey diyor. on dokuz.
Anlamıyorum.
Yine on dokuz. Ve yirmi.
Altı.
yirmi.
Tamam yeter.
Zaten kapasite yirmi. Maksimum yirmi alabiliyor. Ne yapıyorum lan ben?
Tamamdır.
Kalk, bana baksana.
Hı.
Kendi kendine hareket ediyor.
Tövbe yarabbim, tövbe tövbe. Gel.
Karakter delirdi.
Bitiriyoruz. yirmi bir dakika olmuş.
Dur.
Ne?
Şöyle.
<laughs> Uzaya uçtu.
Adam kayboldu lan. <laughs> Aa, burada biri var. Buraya gitmiş. Şunun da fotoğrafını çeksene.
Ya ne yapayım ben onun fotoğrafını? Hayır o değildi ki.
Kim?
Aa, bu bize yapışıyordu. Su var küçük.
İşte bunları çek. Hop. Bak bana.
Ne yapıyorsun?
Bindim gitti.
Kimin kucağına bindin git?
Kucağa binmedim. A- arabaya bindim. Bebek arabası.
Yüce Tanrım. Ne oluyor burada? Tamam çık elin arabasından.
Üzüntü işareti koydum.
Tamam hadi bitiriyoruz.
Tamam. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen beni çekmiş değildin değil mi?
Hı hı. Hadi gel. Gel.
Sen gel.
Tamam ben... <laughs>
Ya! Dur. Heh.
Hadi son sözlerini söyle.
Benim son sözüm yoktur aga.
Tamam hadi videonu bitir hadi.
Dur, kamera, kameraya döndüm. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Bay bay. Dur. Heh. Çok havalıyım değil mi?
<laughs> Dur. Seni böyle fotoğrafını çek.
Ben neden şaşayım bu arada? <laughs> Çek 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 çek.
<laughs> Çektim.
Özürlü gibi duruyor karakterim.